Düşünmeyi seçtiğimiz düşünceler, hayatımızın tuvalini boyamak için kullandığımız araçlardır. Düşüncemi değiştirmeye istekli olursam, hayatımı değiştirebileceğim fikrini ilk kez duyduğum zamanları hatırlıyorum. Bu benim için oldukça yenilikçi bir fikirdi. O zamanlar ne anlama geldiğini tam manasıyla kavrayamasam da bu kavram içsel benliğimde yankılanan ses diye adlandırdığım noktaya dokundu. Yıllar içinde o sesi takip etmeyi öğrendim. Çünkü içsel benliğimde yankılanan bu ses evet diye her titreşim yolladığında bu seçimin benim için en doğru seçim olduğunu her zaman gördüm. Üstelik en çılgın seçimi yapıyormuşum gibi hissetsem bile. Yani aydınlanma sürecim, içimdeki sesi dinlemem ve evet iç sesim haklı diye karar vermem, düşüncelerimi kontrol etme ve yönlendirme sanatını öğrenmemle başladı. Bu fikri kabul edip onayladıktan sonra nasıl sorusu üzerine oldukça fazla kafa yordum ve kendimi kitaplara verdim. Çalışma masam ve evimin her köşesi mistik aydınlanmaları içeren kişisel gelişim yolculuğu kitaplarıyla doldu. Uzun yıllar süren bu öğrenme sürecinde bu konularla ilgili her şeyi araştırdım ve kendimi bu düşüncenin felsefesine kaptırdım. İnsan zihninin detaylarını bilimsel olarak araştırdığım ilk zamanlar bu kavramlar bana çok zor gelmedi ve artık farklı düşünmeye ve konuşmaya çoktan başlamıştım. Bu dönüşümü yaşamadan önce sürekli olarak kendinden şikayet eden, kendime acımayı ve hayatın diğer tarafında olmayı seven biriydim. Bu dönüşüm süreciyle ilk olarak kendimden daha fazla şikayet etmediğimi fark ettim. Ağzımdan çıkan sözlerin farkına varmaya ve onları dinlemeye başladım. Öz eleştirimin dozu konusunda kendimi frenledim. İkinci büyük dönüşümüm ise ne olduklarını tam anlamasam da uyguladığım olumlamalarla oldu. Olumlamalarla konuşmaya başlamıştım. En kolay söyleyebileceklerimi seçtim ve hayatımda küçük değişiklikler çoktan olmaya başladı. Başlarda bu değişiklikler üst üste yeşil ışıklara denk gelmek ve boş park yeri bulmak kadar basit şeylerdi. Sonra kendime güven duymaya başladım. Bu özgüven o kadar yükseldi ki dışarıdan bakan bir çift göz beni ukala ve kibirli olarak adlandırabilirdi. Tüm cevaplarımı bildiğimi zannediyordum. Geri dönüp baktığımda bu yeni alanda benim kendimi güvende hissetme şeklim buydu. Önceki eski ve katı inançların kontrolünde olan kişiler bu inançlardan uzaklaştıkça korku duygusuna kapılabilir. Benim için de öyleydi. Bu yüzden kendimi güvende hissettirecek her şeye tutundum. Zaman hızla geçip giderken ben de öğrencilerime felsefe ve zihin bilimi hakkında bildiklerimi öğretiyordum. Onlara öğrettiğim bu bilgiyle neden bocaladıklarını merak ederdim. Sorunlarına çok fazla takılıp kalıyorlardı. Onlara çok iyi tavsiyeler verirdim ama neden kullanıp kendilerini iyileştirmediklerini merak ederdim. Sonra anladım ki gerçeği yaşadığımdan çok söylüyorum.
Çocuklarına ne yapmaları gerektiğini söyleyen ama kendileri tam tersini yapan birer ebeveyn gibiydim. Sonra bir gün ansızın kanser olduğumu öğrendim. Öğrendiğim bunca şeyin boşuna olduğunu düşünmeye başladım ve panik oldum. Aslında bu herkes için doğal ve normal bir tepkiydi. Sonra şunu düşündüm. Eğer zihnimi iyi olana merkezlemiş olsaydım bu hastalık tezahür etmeyecekti. Artık kendim ve hastalığım hakkında kendimden saklayamayacak kadar çok şey biliyordum. Kanserin vücudu yiyip bitirene kadar uzun bir süredir tutulan düşüncelerin bir sonucu olduğunu anlamıştım. Duygularımızı içimize hapsettiğimizde bu duygular vücudumuzda bir yere gitmek zorunda kalıyor. Siz ne kadar onları saklasanız da ya da onları bastırsanız da sonunda vücudunuzun bir bölgesinde hastalık olarak tezahür ediyorlar. İçimdeki bastırılmış duyguların ve küskünlüğün çocukken maruz kaldığım fiziksel, duygusal ve cinsel istismara bağlı olduğu sonucuna vardım. Doğal olarak içimde yaralar oluşmuştu ve bu yaraları bağışlayıcı değildim. Acıyı değiştirmek veya salıvermekle ilgili de bir çabam olmamıştı. Küçük yaşlarda bu kadar acıya daha fazla dayanamayıp evi terk ettiğim dönemden önceki yaşadıklarımı unutmam gerektiğini anladım. Aslında ilk başlarda onu basitçe arkamda bırakabileceğimi düşünmüştüm. En azından kim olduğumu ve şu an nerede olduğumu biliyordum. Kanser teşhisi konulduktan sonra kendi iç dünyama yönelmem gerektiğini anladım. Aslında doktorlar beni ameliyat edebilir ve belki de o an hastalığımdan kurtarabilirdi ama ben bunu istemedim. Düşüncelerimi ve sözlerimi kullanma şeklimi değiştirmezsem yeniden bu hastalığın beni ele geçirebileceğini biliyordum. Hastalandıktan sonra kendimi tanımayı öğrenmenin gerçek içsel çatışmasını yaşadım. Fakat bu savaşta kullanabilecek aletlerim vardı. Herhangi bir kalıcı değişiklik yapacaksam kendi içime girmem gerektiğini biliyordum. Vücudumuzda hastalığın hangi tarafımızda olduğu vücut enerjisiyle ilgilidir. Bu nedenle kanserimin vücudumun hangi tarafında olduğunu hep merak ettim. Sağ tarafımız pes ettiğimiz eril tarafı temsil ediyor. Sol tarafsa feminen, yani alıcı olduğumuz kısmı temsil ediyor. Hayatımın neredeyse tamamında bir şeyler ters gittiğinde hep vücudumun sağ tarafında hastalık meydana gelir. Üvey babama karşı tüm kırgınlığımı sakladığım yer sanırım burasıydı. Artık yeşil ışıklara denk gelmekten ve çok kolay bir şekilde park yeri bulmaktan memnun olamıyordum ve çok daha derinlere inmem gerektiğini biliyordum. Hayatımda gerçekten istediğim gibi ilerleyemediğimi fark etmeye başladım. Çünkü çocukluktan gelen bu eski çöpleri gerçekten temizlememiştim ve bunun duygusal ve fiziksel zararını yaşıyordum. İçimdeki çocukla tanışmalı ve artık sağlığım için onunla çalışmalıydım. İçimdeki çocuğun yardıma ihtiyacı vardı. Çünkü o hala çok acı çekiyordu.
En hızlı şekilde kendimi iyileştirmek için bir programa başladım. Tamamen kendime konsantre oldum ve diğerleri için çok az şey yaptım. İyileşmeye kendimi adamak bana tuhaf gelse de yine de bunu başardım. Ne de olsa hayatım tehlikedeydi. Sonraki 6 ay boyunca bu uygulamalarım hayatımın rutini haline geldi. Sanki benim için 24 saatlik bir iş gibiydi. Kanseri iyileştirmenin alternatif yolları hakkında bulabildiğim her şeyi okumaya ve incelemeye başladım. Çünkü gerçekten yapabileceğime inanıyordum. Yıllardır yediğim tüm abur cuburlardan vücudumu arındıran bir beslenme temizleme programı yaptım. Mentorum ve öğretmenim Eric Peik'le birlikte kanser sürecinin geriye doğru işlemesi için zihinsel kalıpları ortaya çıkarmaya çalıştık. Onaylamalar, görselleştirmeler ve ruhsal tedavileri uyguladık. Ayna karşısında günlük seanslar yaptık ve bir insanın kendine söylemesi en zor olan şeyleri söyledim. Seni seviyorum. Geçmiş yaşamımda yaşadığım her türlü acıyı şu anda ve şu dakika salıvermeye hazırım. Bunu atlatmak benim için çok zordu. Fakat sonunda adeta bir kuantum sıçraması yaşadım. İnsanların öfkelerini ifade etmelerine ve onları salıvermelerine yardımcı olma konusunda çok yetenekli bir psikoterapistle tanıştım. Uzun süre yastıkları döverek çığlıklar attım. Bu bana kendimi çok iyi hissettirdi. Çünkü uzun süre hayatımda bunun olmasına izin vermemiştim. Uzun süre zihniyet değişikliği ve bağışlanma üzerine çalıştım. Bunun yollarından biri mümkün olduğu kadar çocukluk yıllarına geri dönmekti. Çocukken onlara nasıl davranıldığını anlamaya başladım ve insanların yetiştirilme tarzları nedeniyle yaptıklarından farklı bir şey yapamayacaklarını da gördüm. Kendimizi ve geçmişteki yaralarımıza sebep olan kişileri ne kadar çok bağışlamaya istekli olursak, içimizdeki iyi çocuğu iyileştirmek için ilk adımı atmış oluruz. Çoğumuz anne ve babalarımızın bize verdiği zararın aynısını içimizdeki çocuğa veriyoruz. Çocukken başkaları bize kötü davranırken bunu savuşturabilecek gücümüz yoktu. Fakat artık büyüdük. Kendimize bu zararı vermemizi engelleyebiliriz. İçimizdeki çocuğa bu kadar kötü davranmak tam bir felakettir. Kendimi affettikçe kendime daha fazla güvenmeye başladım. Yaşadığımız hayata ve bu hayattaki diğer kişilere güvenmek istiyorsak öncelikle kendimize güvenmeliyiz. Bu kainatı yaratan gücün bizimle her daim ilgileneceğine güvenmeliyiz. Buna güvendiğimizde şu talihsiz kelimeleri kullanıyoruz. Bir daha asla aşık olmayacağım. Bir daha incinmek istemiyorum. Bir daha bunun yaşanmasına asla izin vermeyeceğim. Bunları söylediğimizde aslında söylemek istediğimiz şey şudur. Bana iyi davranacağına güvenmiyorum. Bu nedenle senden uzak duracağım. Sonunda kendime iyi bakacak kadar kendime güvenmeye başladım ve kendime güvendiğimde kendimi sevmeye doğru giderek daha kolay bir yol buldum.
Kalbim iyileşiyordu ve sonunda vücudum da iyileşmeye başladı. Bu deneyim bana düşüncelerimi değiştirmeye ve geçmişte yaşamama sebep olan kalıpları serbest bırakmaya istekli olduğumda hayatımı değiştirme gücüne sahip olduğumu öğretti. Bu deneyim eğer gerçekten bu işi yapmaya istekliysek zihinlerimizde, bedenlerimizde ve tüm yaşamlarımızda inanılmaz değişikliklere imza atabileceğimizi gösteriyor. Hayatın neresinde olursanız olun, sahip olduğunuz anlayış, bilgi ve farkındalıkla her zaman elinizden gelenin en iyisini yapın. Zaten daha fazlasını öğrendiğinizde benim gibi yapmaya başlayacaksınız. Bulunduğun yer için asla kendine kızma, daha hızlı veya daha iyi yapamadığın için kendini suçlama. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Şu an zor durumda olsam da bundan kurtulacağım ve bunu yapmanın en iyi yolunu bulacağım de. Tek yaptığınız kendinize ne kadar akılsız olduğunuzu söylemekse o noktada kalmaya devam edeceksiniz. Fakat hayatınızı değiştirmek istiyorsanız kendinizin sevgi dolu desteğine ihtiyacınız var. Öğrendiğim bu ilkeler zaman kadar eskidir. Eski ruhsal öğretilerden herhangi birini okursanız sizler de benim bulduğum mesajları bulabileceksiniz. Ben bu yolla tam 30 yıl önce kanseri yendim ve bu öğretilerimin herkese ulaşması için bunu çok basit bir dille ifade ediyorum. Bu yol kafanızı toplama ve hayatınızın sorumluluğunu almak üzere zihninizi nasıl kullanabileceğinizi anlamanın harika bir yoludur. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.